Arkadaşlar çatıya vurdular. İkisi de çatıya vurdu. Uçurmadığımız orada. Şey!
Arkadaşlar.
Bugün uçum günü gitmiyor. Heh, uçmuyor. Kuşlar hep satılık arkadaşlar. Alan varsa alsın. Uçmadığı için satıyoruz. Çıkmıyor. Şey! Gel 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 gel. Tamam şş, tamam. Tamam. Gelirler şimdi onlar işte. Ha, aslanım benim ha. Kimse geri girdi işte. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hemen kalk. Hemen kalk. Hemen kalk. Gelirler şimdi onlar. Gel gel gel. Arkadaşlar ikisi de satılık. Şu kalacak bende. Hepsi gidecek. Onlar gidecek. Kelle başı 250 arkadaşlar. Alan varsa alsın. Güzel uçuyorlar, böyle olduğuna bakmayın. Kurban videosunu izleyenler bilir bunların nasıl uçtuğunu. Orada görüyorsunuz zaten nasıl uçtuğunu. Bakın şöyle güzel uçuyorlar ama işte yine vurdular. Gelecek gelecek, yine gelecek. Yine gelecek. Baksana gelecek. Arkadaşlar. Gelecek ama biraz naz yapıyor. Bugün niye uçmuyor bilmiyorum arkadaşlar. Normalde bugün uçum günü. Dün zaten hiç salamadık. Oho döktürüyor valla. Döktürsün döktürsün. Vallahi döktürüyor. Orada kaldı öyle. Bak. Bak kalktı. Kalktı, tamam, insin bir. İnsin bir. Böyle görün bak. Bakın arkadaşlar, kuşlarda hiçbir sıkıntı yok. Sapasağlam, sağlam. Sadece güzel uçumları hoşuma gidiyor. Güzel uçuyorlar. Güzel kuşlar ama satılık.
Şu değil. Bu satılık değil. Bunu vermem. Bu satılık değil ama diğer ikisi gidik. Diğer ikisini alan alsın arkadaşlar. Çok güzel kuşlar. Gerçekten güzel kuşlar. Yemesinde içmesinde hiçbir sıkıntı yok. Neyse, videoyu fazla tutmanın amacı yok. Alan alsın. Kelle başı 250.